Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı bul challenge oynuyoruz.
Challenge yapıyoruz. İlk önce ben başlıyorum hemen. Gözümü kapadım.
Dur dur, ben sana vereceğim.
Tamam.
Ne versem?
Hadi.
Şunu ver.
Kalem. Yani büyük kalem.
Abi sonra bir dahaki videoda böyle ne yapacağız biliyor musun? Böyle yine bunu yiyecekler hazırlayacağız bu sefer. Gideceğiz böyle alacağız alacağız. Böyle yeme challenge yapacağız. Gözümüzü yine kapatacağız. Bir tadı onu bilmeye çalışacağız.
Dur tamam, ben buldum. Şimdi ben sana bir tane vereyim. Gözünü kapat. Buraya gel, buraya yanıma. Dur bekle. Buraya gel. Baktın.
Bu ilaç.
Hayır. Birinci hakkın gitti.
Deniz gözlüğü.
Evet. O zaman sen bana bir tane ver.
Tamam.
Ya. Kaşık. Vereyim bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Hiç bilemeyeceğim şey.
Aa, bu deniz gözlüğü şeyi.
Neyi? <laughs>
Bu böyle çıkan şeyi.
Yo. Ezme ezme. O lazım deniz gözlüğü için.
Ha, deniz gözlüğe takılıyor.
Evet. Deniz gözlük koruması takılıyor. Oradan bildi. Ver bakalım.
Gözüm kapalı bakıyorum.
Vallahi kapalı. Şu an ekranı göremiyorum.
Ama ismini de bileceksin.
Puding.
Hayır. Bir hakkın gitti.
Kahve.
Hayır.
Yandım.
Aç.
Yandım. Bu neymiş? Ezogelin mi? Bu ne ya? Ezogelin mi? Ben sana zor bir şey vereyim de gör. Gözünü kapat.
Kapatmışım zaten.
Oo, birazcık da bir şey.
Ay.
<laughs>
Ay, ben bunların ismini bilmiyorum ki.
Yapacağım bir şey.
Pirinç.
Bakayım. Hayır. Birinci hakkın gitti.
Tuz.
O da kaybettin. Şehriye midir? Nedir bu ya? Bakliyat. Bakliyattır. Bakliyattır.
Efendim.
İkimiz de bir bir.
Gözünü kapat. Bakıyorum ha.
Ya çok basit. Annenin süper aspirin ilacı. Bakalım.
Gel bak, bakın arkadaşlar şöyle bir şey.
Şöyle bir şey. Bir dakika, tam gösteremiyorum ben.
Göstersene ya. Tamam artık gösterdiğin yeter.
Aspirin işte.
Şimdi ben, evet doğru zaten sen gösteriyorsun.
Ha, ben sana mı veriyorum? Anacığım geldi zor şey. Zor şeyleri veriyorum.
Bu ne lan? Sirke.
Öyle güçlü.
Ya ismi ne bunun?
<laughs> Ay, hiç bilemezsin. Ben de bilmiyorum.
Ay, iğrenç kokuyor.
<laughs>
<laughs> Bilemedim. Pirinç.
Hayır.
Bu ne be?
Bu ne be?
Bu ne ya? Ay, iğrenç kokuyor.
Bu ne be?
Kapat gözünü.
Güzel bir şey. 2-1 ben öndeyim.
Gözünü kapat. Deli. Deli. Deli fırçası.
Ne? Tarak.
<laughs>
Elim niye böyle verdi? Şöyle verseydin anlamazdım.
Of ya.
Tarak yendim.
Gözünü kapat. Ha doğru ya sen.
Ama benim çok az eşyam var. Hadi. <laughs> Bu kadar.
Benim gözüme bara.
Azrail Furkan yaptı yapacağını.
Bu Barbie'nin kafası.
Evet. Barbie'nin kafasını kestim. Sonuçta benim adım Azrail.
Dan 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 dan.
Şunu şuraya.
Dan da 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 da.
Aa, hey. Şu erkek kız şöyle fotoğraf çekseydik ya. Şöyle profil fotoğrafımızı
<laughs> Boğdun beni kız.
Tamam ne dedi?
Kız dedim.
Yeah, terbiyesiz.
Gözünü kapat. Gözünü kapat. Dur dur ben sana vereceğim.
Ya. Böyle takmasaydım bilirdim. Maske. Vay, ben sana veriyorum.
Ha.
Değil. Ama ne zor şey geliyor oraya. Azrail yaptı yine yapacağını bir şeyler yaptı.
Askılık.
<laughs>
Ah.
Şarj kablosunun şeyi nedir artık bu? Şarj kablosu işte.
Tamam.
Nasıl bildim? Nasıl bildim?
Olmuş oluyor.
Nasıl bildim?
Abi ama bu sefer de iki kere olsun.
Hayır, yendim. Azrail, Zeynep gözünü kapat. Azrail yine yaptı yapacağını. Dur bekle.
Ağzıma koy.
Bekle bir dakika. Bekle bir dakika, gösteriyorum arkadaşlar. Azrail yaptı yine yapacağını. Ağzına koyacaktım.
Hayır, koyma ağzıma.
Al hadi al al.
Barbie'nin karnı işte.
Hayır. No no.
Ama ya biliyorum, karın dedim ben ama.
Arkadaşlar bu bir kere vücut 3 3 1.
Gözünü kapat.
Gözüm kapalı.
Bibera.
Çok basit. Barbie bacağı.
Burada. Açık sıpası Barbie.
Dur dur, ben sana veriyorum.
Aa!
<laughs>
Kahve.
Kahve. <laughs> Kafa kafa.
Of.
Kafa kapa gözünü.
Dur dur, yapamadım.
Tamam hadi.
Bibera.
Sen bizi mi istiyorsun? Hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Gözümü kapattım.
Azrail yaptı yine yapacağını. <laughs> Dur dur.
<laughs>
Aç elini. <laughs>
Tabii ki de yemek sarması. <laughs> Bak yemek sarması.
Birinci yanlış.
Al al.
Hayır, bu kere kaybettiğin için 4-1. 4 kere dedi bana yenileniyor. Yeniliyor. Dur, kulağına bir şey diyeceğim.
Ben ağzımla sana vereceğim. Ağzımda sana vereceğim. Gözünü kapat.
<laughs>
<laughs>
Ya annenin şeyi böyle süngeri değil mi böyle? Fırçalıyor sünger. Bildim. Bildim.
Zor bir şey vereceğim.
Ne?
Gözün.
Aa, dur sıra bende.
Aa.
Azrail. Azrail'in yaptığı ne yapacağını. Hadi Zeynep'i bekle bir dakika.
<laughs>
Al bakalım.
Please.
Hayır değil.
Aa, şimdi anladım. Kablo.
Şarj kablosuydu, kaybetti. 5-1.
Ne oldu Menese?
Oh oh. Bili bili bu bu.
Gözünü kapat.
Bakın, bakın arkadaşlar. Menese ile de serüvenlerimiz gelecek. Menese ile de serüvenlerimiz gelecek.
Video çekiyoruz, video.
Menese ile de serüvenlerimiz gelecek inşallah görürseniz. Hadi.
Hadi gözünü kapat.
Sen gözünü kapat.
Ya.
Ben sana. Ha, en son ben mi verdim? Aynen aynen. Ha. Hile yapıyorum asla. Az önce elma almıştım. Neydi ya? Bahtiyar. Bahtiyar ya da Şehriye. Bakalım. Makarna mı? Böyle işim var ya, makarnaymış.
Ben öne geçtim.
Makarna.
Senin bir canını kay.
Hayır. 2-5. 2-5. Yine ben öndeyim.
Puding.
Hayır.
Puding ya bu.
O bir kere tuz. Ne ya? Şey halindeki puding. Toz halindeki pudingti bu.
Abi hadi gözünü kapat, tek ben sana vereceğim.
Hayır hayır, benim son bir şeyim kaldı. Son bir şeyim. Hadi.
Tamam. Bakın arkadaşlar, emin olun ben
Nane, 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 nane. Hayır bakalım o zaman üstüne.
Hayır.
Vallahi de nane. Vallahi de nane. Vallahi de nane.
Ay. Gözünü, hadi ben gözümü kapattım.
Ay, son şeyim bu da. Azrail yine yaptı yapacağını. Ağzına koyacağım. Gel şuraya birazcık.
Barbie'nin bacağı.
Ben yendim. Senin az şeyin kalsaydı ben yendim. Her türlü.
Hayır. Sürekli ben sana vereceğim şimdi.
Tamam.
Çünkü artık şey.
Kabul ediyorum.
Hadi gözünü kapat.
Kalemtıraş. Hızlı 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 bir tane daha ver. Senin pipetin. Çilek. Oyuncak çilek yani. Limon. Bu ne o? Senin tokan. Değil mi tokan?
Evet. Son şey.
Benim kolyem. Ay kolye diyorum. Şöyle yaptığımız neydi?
Evet.
Bileklik.
Evet. Doğum günü hediyesi.
Bu da benim doğum günüm.
Ay doğum günü hediyesi almayı unutmuştum sana.
Daha doğum günü hediyesi. Dut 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 dut. Görüşmek üzere.